Merhaba, ben Altin İzler Anaokulu'nun psikoloğu Berat Güner. Bugün size okula uyum sürecini kolaylaştıran faktörleri anlatacağım. Çocuğun daha önceden sağlıklı bir oyun grubu deneyimi varsa ya da daha önceden bir anaokulu deneyimi varsa bu süreç sizin için çok daha kolaylaşacaktır. Çünkü oyun grubuna giden çocuk buranın da aslında önceliklerle oyunlarla başlayıp sonra kendi becerilerini geliştirebileceği bir yer olduğunu fark eder. Çocuğunuzu bir anda okula bıraktığınızda zihninde daha bununla alakalı hiçbir şey pekişmemişken terk edilmişlik hissi yaşayabilir. Bu yüzden de mutlaka çocuğunuza bir gün önceden okul rutinini anlatıyoruz. Okul rutinini nasıl anlatacağız çocuklara? Bir gece önceden biz şimdi bu akşam uyuyacağız, yarın sabah kalkacağız, üstümüzü giyineceğiz, kahvaltımızı yapacağız ve okula gideceğiz. Hatırlıyor musun? Daha önceden gitmiştik ve ben sana okulunu göstermiştim. Sen orayı çok beğenmiştin. Ve yarın sabah üstümüzü giyip bir an önce oraya gideceğiz deyip çocuğunuzla bu şekilde onu sevebileceği şekilde anlatırsanız çok güzel olur.